Herkese merhaba. Bugün Kim Var'da köy enstitülerinin mimarlarından İsmail Hakkı Tonguç var. Cumhuriyeti kurduktan sonra Atatürk'ün en çok düşündüğü konulardan birisi de köylünün eğitimidir. Yurt dışı kaynaklı hiçbir çözüm Türkiye'deki gerçekle örtüşmez. Peş peşe yapılan devrimlerin halka ulaşması gerekir. Cumhuriyet kurulduktan yaklaşık 12 yıl sonra Saffet Arıkan Kültür Vekili olarak göreve gelir. Saffet Arıkan eğitimci olmadığından çevresinde fikirlerine önem verdiği eğitimcilerden destek alır. İlköğretim Genel Müdürlüğü için önerilen bir isme takılır. Sözünü esirgemeyen, kendine özgü görüşlerini ifade etmekten çekinmeyen, giyiminden karakterine kadar köylü özelliklerini taşıyan, bu nedenle köylü diye anılan o isim İsmail Hakkı Tonguç'tur. 1893'te Bulgaristan'da doğan Tonguç ilk öğrenimini orada okur. 6 yıl tarımla uğraşır. Sonra Birinci Dünya Savaşı sırasında İstanbul'a gelir. İmparatorluğun çöküşüyle henüz derinlik kazanmamış olan toplumsal geri kalmışlığa son verecek aydınlanma ideallerine sıkı sıkıya sarılır. 1916'da İstanbul Öğretmen Okulu'na kaydolur. Bir yıllığına Almanya'ya öğrenime gönderilir. Birinci Dünya Savaşı bitince İstanbul'a geri çağrılır. Almanya'da Güzel Sanatlar Yüksekokulu'nda aldığı eğitimle yurda döner. Resim, el işleri ve beden terbiyesi öğretmeni olarak çeşitli illerde öğretmenlik yapar. Tonguç'un derinlik kazanmayan idealleri 1925 yılında çıktığı İngiltere, Fransa ve Almanya gezilerinde derinlik kazanır. İş içinde eğitim ilkesini ilk kez Ankara'da açılan kursun yöneticisi olarak gerçekleştirir. Önce iş dersini programa koyar, sonra resim iş dersini. Bu eğitimlerden sonra birçok genç Avrupa'ya eğitim için gönderilir. Hatta CHP'nin ünlü amblemi Altı Ok da burada yaratılır. Saffet Arıkan, İsmail Hakkı Tonguç ile tanışır. İlk karşılaşmalarında Arıkan Tonguç'a biraz da asker kökenli olmasından soğuk gelir. Arıkan çekmecesinden Cumhuriyet Halk Partisi programını çıkararak Tonguç'a uzatır. İşaretli sayfaları oku der. Bu sayfalarda köy çocuklarını kısa zamanda pratik hayata hazırlayacak, köy okulları açılacak. Bu okullarda okuma yazma aralıksız sürecek, sağlık, yaşayış ve çevre şartlarıyla ilgili tarım ve zanaat fikirleri verilecektir yazmaktadır. Arıkan Tonguç'a ne düşünüyorsun diye sorar. Tonguç bu programı fikir sahibi olacak kadar iyi biliyordu ve hiç sözünü esirgemeden tatbik edilmeyen fikirlerin hayalden öte bir kıymeti yoktur der. Arıkan da sen bizim bu tatlı hayallerimizi gerçekleştirebilir misin der. Tonguç da efendim ben ne Cumhuriyet Halk Partisi'yim ne de devletim. Onların yapamadığını ben nasıl yaparım der. Arıkan teşekkür ederim der ve görüşme biter.
Bir hafta sonra Saffet Arıkan Tonguç'u İlköğretim Genel Müdürü olarak atar. Tonguç defterine tarihi not alır. 3 Ağustos 1935. Tonguç'un arkasında bakanlıktan daha fazlası vardı. Başbakan İnönü, hatta Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal, parti yönetimine egemen olan devrimci kanat da Tonguç'u destekler. Tonguç önce bir rapor hazırlar. Ortaya çıkan bir insan enkazıdır. Erkeklerin %77'si, kadınların %92'si okuma yazma bilmiyordur. Okuma yazma bilmeyenlerin tamamı köyde yaşayanlar, bilenlerin bir kısmı da askerde öğrenenlerdir. Böyle bir enkazın üstünde devrimler nasıl kök salacaktı? Köylerden başlanmalıydı. Arıkan, Tonguç'a gönderdiği talimatta İsmail Hakkı Bey, Bozkır'a hücum edeceğiz. Yolumuza çıkan engelleri kıracağız. Sorumluluğunu alabileceğimiz hiçbir kuvvetten yılmayacağız. Senden bunu isterim yazar. Tonguç ağır bir sorumluluk almıştır artık. Hem çok çalışacak hem de zamanla yarışacaktı. İşin bir de matematiği vardı. 40 bin köyün 31 bininde okul yoktu. Her köye bir öğretmen de ancak 80 yılda yetişirdi. Bir akşam Atatürk, İnönü, Arıkan ve Tonguç bir yemekte bu matematiği konuşurken Atatürk, "Üzülme Saffet, vardır bir çözümü" der. Kısa bir sessizlikten sonra ordudan faydalanmayı düşündünüz mü diye sorar. Ve ilk etapta çavuşlar ve onbaşılar açılacak kurslarda eğitilerek eğitmen olarak köylere atanır. Eğitmen işinden sonra sıra asıl eyleme gelir. Tonguç artık projeyi inceden inceye kafasına oturtmuştur. Tonguç'a göre köyden alınan çocuklar iş ilkesiyle yetiştirilecek, sonra köye gidecek, köyde kalacak, köye bilinç taşıyacak öğretmenler olacaktı. Şehirlere ve tren istasyonlarına yakın tarım arazileri üzerinde köy enstitüleri kurulacaktı. Tonguç, Saffet Arıkan ile köy eğitmenleri projesini gerçekleştirmiş, sonra yerine gelen Hasan Ali Yücel ile köy enstitüleri sistemini kurmuştur. Tonguç, başta Hasan Ali Yücel'in kendisini görevden alacağını düşünmüş, fakat yeni bakanın bu memleketin selameti için yapacağınız her türlü çalışmada size arka çıkacağımı bilmenizi istiyorum demesiyle sürece devam etmiştir. Ve süreç içinde görüleceği üzere dediğini de yapmıştır. İlki Kızılçullu olmak üzere yurdun çeşitli yerlerinde 21 köy enstitüsü kurulmuştur. Bu 21 köy enstitüsünde 17 bin köy öğretmeni yetiştirilmiştir. Her birinin kuruluşu ve işleyişi büyük mücadelelerle olmuştur. Bunların başında da toprak ağalarıyla yapılan mücadele vardır. Köy enstitülerinin teşkilatlanma yasa tasarısı süreci tam anlamıyla budur. Afyon Milletvekili Berç Türker, bazı güzel çiçekler vardır ki dağlarda biter. Nefis kokuları da havada sarf olur gider. Köy çocuklarımızın da zekası böyle sarf olup gidiyor.
Bugün Maarif Vekilimiz bu kanunu getirerek bunların yetenek ve kahramanlıklarını ortaya çıkaracaktır diyerek köy enstitülerini destekler. Bunun üzerine söz alan Bakan Hasan Ali Yücel uzun ve etkileyici bir konuşma yapar. Yasanın bazı maddelerine karşı çıkan vekiller de vardır. Ancak Hasan Ali Yücel'in konuşmasından sonra fazla direnemezler. Oturuma katılan 250 milletvekilinin tamamı yasayı kabul eder. Redoyu çıkmaz. Ancak 177 milletvekili oylamaya katılmaz. Katılmayan vekiller arasında Adnan Menderes, Celal Bayar, Kazım Karabekir, Falih Rıfkı Atay, Behçet Uz bunlardan bazılarıdır. Enteresan bir durum da toprak sahibi milletvekillerinden Emin Sazak'ın tavrıdır. Emin Sazak o gün meclis koridorlarında İsmail Hakkı Tonguç ile karşılaşmasında "Yahu be adam, sen bu kadar hergeleyi okutursan bize kim hizmet edecek" deyip açıkça muhalif olduğunu söylemesine rağmen oylamaya katılıp kabul oyu verir. Tüm bu zor süreçte İsmail Hakkı Tonguç hayatının en büyük acısını yaşar. 7 yaşındaki oğlu Yalım'ı salgın hastalıktan kaybeder. Yalım'ın hastalığının tespiti ve ölümü bir gün içinde olur. Oğlunun başından sabah defnedilene kadar hiç ayrılmaz. Bu acısını kalbine gömer ve köy çocukları için mücadelesine kaldığı yerden devam eder. Çok partili döneme geçişle muhalif olanlar da Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmışlardı. Köy enstitülerine karşı olanların sesi artık mecliste daha gür çıkmaya başladı. İsmet İnönü yavaş yavaş taviz vermeye başlar. Görev değişiklikleri bu tavizlerin ilk adımıydı. Ancak Tonguç direniyordu ve bir gün İsmet İnönü'ye hiç beklemediği bir karşılık verdi. Bir defa kelle vermek yolunu tutacak olursanız günün birinde sıra sizin de kellenize gelir der. İlerleyen süreçte Hasan Ali Yücel kabineye giremez, yerine Şemsettin Sirer getirilir. Artık Tonguç'un arkasındaki güç zayıflamıştır. Bir gün Şemsettin Sirer'in odasındaki yüksek sesle yapılan konuşmaya Tonguç'un özel kalem müdürü şahit olur. Bakan Şemsettin Sirer, Tonguç'a senin ve ailenin belini kıracağım diye bağırır. Tonguç da sen mi belimi kıracaksın, hiçbir şey yapamazsın diyerek odadan çıkar. İlerleyen süreçte Şemsettin Sirer 1950 genel seçim çalışmaları için Sivas'ın köylerini gezerken jipinin devrilmesi sonucu belinin kırılmasıyla ölür. Zamanla köy enstitülerine ve öğrencilere yapılan baskılar artar. Zor koşulları geçip aydınlığın ışığını yakan Tonguç siyasi kıyıma maruz kalır. 11 yıl, 1 ay, 22 gün görev yapar.
Her bir köy enstitüsünün hikayesi anlatmaya, dinlemeye değer özelliktedir. Beni en çok etkileyen ise Beşikdüzü Köy Enstitüsü olur. Tonguç, aklına koyduğu denizi toprak yapma düşüncesiyle gider Beşikdüzü'ne. Senin tarlan Karadeniz olacak der. Buradaki en büyük şansı da Fehmi Reis olur. Fehmi Reis burada balıkçılık usta öğreticisi olur. Senet karşılığı aldıkları tekneyi çocuklar ile onarıp her gece Karadeniz'e çıkarlar. Ekibin bir kısmı da yemek ve satış faaliyetlerini yapmak için karada kalır. Başarılı da olurlar. Karadeniz artık Beşikdüzü'nün tarlası olmuştur. Trabzon'dan Sinop'a halk ucuz balık yer. Balıkçılık için harcanan paraların tam 35 katı gelir sağlanır. Tonguç, Fehmi Reis ve öğrencilerle beraber Karadeniz'i bir tarlaya dönüştürür. 24 Haziran 1960'da aramızdan ayrılır. Benim için bir kahramandır İsmail Hakkı Tonguç. İlerleyen bölümlerimizde günümüzün İsmail Hakkı Tonguç ruhunu taşıyan siyasetçi, iş insanı ve halktan kişileri de sizlerle buluşturacağım. İsmail Hakkı Tonguç'u onun mücadelesinde yanında olan başta Hasan Ali Yücel olmak üzere tüm yoldaşlarını minnet ve özlemle selamlıyorum.